Bugün burada toplamamızın amacı birlik sahalarında bulunan tarımsal amaçlı kuyuların durumu ve bunların işletilmesi konusundaki uygulama tüketim olan havzalarımızda üzülerek belirteyim ki kuruduğuna şahit olmaktayız. Çünkü su zengini olan bir ülke değiliz. Neredeyse su fakiri ülkeler arasına girmek üzereyiz. Sevine Sulama Birliği Akçakale'de on iki adet. İkincirlik Sulama Birliği Ceylanpınar'da iki yüz doksan yedi adet.
Müdürümüze <clears throat> çok teşekkür, teşekkür ediyorum ben. Sizlere de teşekkür ediyorum. Hepiniz geldiniz iş güç zamanı. Ama önemli bir toplantı için ben de Akçakale'deydim. Ceylanpınar, Viranşehir'e doğru çıkalım dedik. O aradaki yolları görelim dedik. Sırf bu iş için Akçakale'den döndük. Türkiye'nin ne Urfa'nın ne dünyanın kabul etmeyeceği bir sıkıntımız var arkadaşlar. Ben tüm tarafları dinledim. Kuyu sahipleriyle de kısmen görüştüm, üreticiyle de görüştüm. Devletin evraklarına da baktım. Bunu çözmemiz lazım. Organize sanayi bölgesini ziyaret ettik. Biz orada otururken elektrik on saniyelik gidiyor geliyor. Bunu yaşıyorsunuz değil mi? Hepiniz biliyorsunuz. Şimdi bunun sebebi ne dedik? DEDAŞ burada. Sebebi şu.
Bunun sebebi şu. Devletin kayıtlarında Urfa'da mevcut bir elektrik altyapısı var. Köy sayısına göre, fabrika sayısına göre. Mevcut trafo olan, mevcut iletim hatları abone sayısına göre fazla geliyor. Kayıtlı sisteme göre DEDAŞ'ın elektrik tahsil ettiği abone sayısına göre fazla geliyor. Dolayısıyla elektrik dağıtımında sıkıntı olmaması gerekiyor. Kağıt üzerinde, teorik olarak. Ama oluyor. Niye oluyor? Dediler ki yani yüzde elliden fazla da kayıtsız elektrik alan var. Şehirde var, tarlada var, köyde var, mezrada var. Mevcut sistemin kayıtlısı beş ise fiilen on. Bu sefer bunu kaldırmıyor. Sistem bunu kaldırmıyor. Kaldırmayınca ne oluyor? Kesinti oluyor.
Zaman üç gün çalıştırabiliyor.
Aynı, aynı elektrik. Aynı elektrik, aynı bölge.
Hayır hayır, kendisi özel şu anda. Özel hattan alıyor. Birliğin elektriğinden almıyor.
Nasıl?
Hat değişik.
Nasıl hat değişik?
Ayrıdır.
Özel kuyularda olmadı mı bu sene kesinti? Herkes oluyor.